Bu videomuzda vantilatör nasıl sökülür ve nasıl temizlenir onu göstereceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Vantilatör uzun kullanıldıktan sonra kir ve toz kaplanmaya başlar pervane kısmında. Bu da dönmesini ve performansını etkiler. O yüzden vantilatörümüzü yılda bir kere de olsa temizlememiz gerekiyor. Vantilatörümüzün markası Rubenis'in 16 inçlik RBA 03 modeli. Öncelikle vantilatörümüzü alt kısmından biraz aşağı indirelim. Alt kısmından ikiye ayıracağız. Şuradan açıyor, gevşetiyoruz şimdi. Gevşetiyoruz. Ve sensörümüzü bunu havaya kaldırıyoruz. Ve şuradaki siyah ek noktasından çıkartıyoruz. Bunu çıkıyor zaten. Şimdi masaya alalım vantilatörümüzü daha iyi temizlemek için. Daha kolay. Daha rahat çalışmak için vantilatörümüzün şu alt kısmında bulunan yeri de gevşetiyoruz. Ve borumuzu çıkartıyoruz buradan. Şöyle ittirdiğimiz zaman borumuz çıkıyor. Bunu da kenara koyalım. Parçalarını ayırdıktan sonra pervanemizi sökeceğiz. Şöyle biraz kaldıralım, göstereyim. Vantilatörümüzün şu kısımlarında 4 adet olmak üzere 5 adet olabilir. Şöyle bir çıkıntı bulunuyor. Burayı açıyoruz. Diğer kısımlarını da açıyoruz. Yukarıdakini de açıyoruz. Şu aşağıdakini de aldıktan sonra vantilatörümüz sökülüyor. Şöyle çıkartalım şöyle. Bu ilk koruyucu kapağımızı söküyoruz. Bunu kenara alalım. Pervanemizi sökmek için yakınlaştıralım. Burada bir kapağımız bulunuyor. Bunu pervane tutarak çeviriyoruz. Ama bu tarafa doğru, diğer tarafa doğru. Gevşettikten sonra parçamız çıkıyor. Ve pervanemizi hafif bir ittirme yardımıyla çıkartıyoruz. Biraz bastırınca çıkıyor zaten. Şurasında iki tane çentik bulunmakta. Pervanenin düzgün dönmesi için. Arkası da bu şekilde. Sonra şuradaki yuvayı çıkartıyoruz. Plastik kapağı döndürerek çıkartıyoruz.
Arka kısımda çıkıyor. Şöyle koyalım. Ve pervanemizin motoru. Pervanemizi temizlemezsek yılda bir kere de olsa buraya toz doluyor. Motorumuzu temizlemezsek burayı, içerisini, motorumuz zamanla toz olacağı için bozulabiliyor. Bu da motorumuz. Bu motoru değişti tabii ki de. Bunun eski motoru. Tozdan dolayı motorumuz gördüğünüz gibi tıkanmış ve dönmüyor. Değişimini yaptık. Bu kısımları sökmeyin, vidalarını toplayamazsınız. Süpürge yardımıyla içini süpürebilirsiniz, elektrik süpürge yardımıyla. Daha içini süpürmek istiyorsanız. Şimdi tekrar toplayalım cihazımızı. Öncelikle birinci kısma kapağımızı, arka kapağımızı takıyoruz. Zaten yuvasına hemen geçiyor. Şu delikleri olmakta. Şurada. Gördüğünüz üstte de deliği bulunmakta. Hemen oturuyor. Orayı takalım. Kapağımızı takalım. Döner kapağımızı. Kapağımızı sıkıştırıyoruz. Fazla sıkmamıza gerek yok. Sonra şu ilgilere gelecek şekilde pervanemizi takacağız. Bunu hafiften tozunu alalım. Benimki temiz, ben temizlediğim için sadece göstermem ama şuradaki yuvaya gelecek şekilde tutturuyoruz. Evet, yuvaya geldi. Zaten dönüşünden de anlarsınız yuvaya geldiğini. Sonrasında hız dönme kapağımız var. Üzerinde bilgiler yazıyor. Hızlı, yavaş, gevşek yazıyor burada. Sonra bunu kapatıyoruz. Bunun tersine kapatıyoruz. Buraya da hafif sıkmanız yeterlidir. Tamam. Kapağımız kapandı. Sonra ön koruyucu kapağımızı takıyoruz. Şöyle takalım.
Taktıktan sonra vantilatörümüzü topladık. Şimdi alt kısmını takalım. Alt kısmından söküyoruz. Contayı takacağız. Şöyle bitirdik, biraz ittiriyoruz. Şurası. Şöyle durduktan sonra takıyoruz. Buranın işlemi bitti. Şimdi alt kısmını takacağız. Alt kısmını üst kısmına gövdeye yerleştiriyoruz. Şurası gelecek şekilde. Şuradaki iki yer var. Şuradan sona doğru şuradaki çıkıntılara, şurada gördüğünüz gibi çıkıntı var. Buraya hafiften bir kere bastırdığım zaman bir tane direkt kendisi oturuyor. Sonra orta ayarlarımızı sıkıyoruz. Ve işlemimiz bitiyor. Şöyle şuradan da yan ayarımızı yapalım. Şimdi çalıştıralım. Ürünü fişe takalım. Çalıştıralım. Şöyle kaldırayım. Evet, gayet performanslı ve temiz çalışıyor. Bu da 3 numara. En yüksek. Bu da ışığımız. R yazan yer. Evet, videomuz bu kadardı. Bu da gördüğünüz gibi eski motorumuz. Eğer temizlemezseniz motor arızası yapacaktır. Şöyle göstereyim.